Coca-Cola, Avrupa'nın birçok ülkesinde satılan bazı içeceklerini aşırı klorat içeriği nedeniyle geri çağırdı. Belçika Federal Gıda Zinciri Güvenliği Ajansı, Coca-Cola Euro Pacific Partners Belçika tarafından üretilen çeşitli ürünlerin klorat seviyelerinin güvenli sınırları aştığını duyurdu. Belçika'nın Gent kentinde üretilen Coca-Cola, Fanta Cassis, Minute Maid, Hawaii Tropical ve Fuze Tea gibi içecekler, Kasım ayında piyasaya sürülmesinin ardından Belçika'nın yanı sıra Hollanda, Almanya, Fransa, İngiltere ve Lüksemburg'da da satılmaya başlamıştı. Geri çağrılan ürünler arasında 328G, 338G, E arasındaki üretim kodlarına sahip teneke kutu ve cam şişelerdeki içecekler yer alıyor. Tüketiciler, ürünleri tüketmemeleri ve aldıkları yerlerden geri iade etmeleri çağrısı yapıldı. Ürünlerin süpermarket raflarından kaldırıldığı belirtilse de, bazı tüketicilerin bu içecekleri zaten tükettikleri vurgulandı. Klorat, klor bazlı dezenfektanların su arıtma ve gıda işlemede kullanılması sonucu oluşuyor. Belirli seviyelerde gıdalarda bulunması normal olsa da, yüksek miktarlarda tiroid fonksiyonlarını olumsuz etkileyebilir. Özellikle tiroid hastaları ve iyot eksikliği çeken kişiler için sağlık riski oluşturabiliyor. Coca-Cola, geri çağrılan ürünlerin tam listesini resmi web sitesinde yayınlarken, tüketicilere para iadesi yapılacağını da duyurdu.